Merhaba, ben klinik psikolog Ayşenur Acar. Bugün ilişkilerle alakalı en çok merak edilen soruları birlikte yanıtlayacağız. Erkekler aşık olur mu? Evet, erkekler aşık olur. Ama burada iki önemli faktörümüz var. Merak ve mücadele. Eğer erkeğin aşık olduğunu düşündüğü kişiye karşı bir merakı yoksa orada bir aşktan söz edemeyiz. Merak nedir? Yanımdayken çok mutluyuz, birlikte çok eğleniyoruz. Ancak benim yanımdan gittikten sonra onun hayatıyla alakalı ayrıntıları çok da merak etmiyorum dediği zaman burada aşktan söz edemeyiz. İkinci maddemiz ise mücadele. Mücadele nedir? Mücadele hayatındaki kişiye dair erkeğin verebilme potansiyelidir. Burada maddi, manevi nasıl almak isterseniz alabilirsiniz ama bir mücadele ve ilişkiye dair bir yatırım yoksa burada yine aşktan söz edemeyiz. Erkekler kadınlardan ne bekler? Yapılan bir çalışmaya göre erkekler kadınlardan en çok güler yüzlü olmasını bekliyor. Aslında beklenenin aksine sadece güler yüz bile erkeğin ilişkiye olan bağlılığını arttırabiliyor. Çünkü güler yüz erkeğin ilişkide yetebiliyorum, ben varım ve karşımdakini mutlu edebiliyorum. Dolayısıyla bu ilişkideki yerim net ve karşımdaki insan doyum sağlayabiliyor imajını verdiği için erkek için çok önemli bir faktördür. İkinci madde ise erkeğin arzulandığını hissediyor ve biliyor olması. Erkek için yine arzulanıyor olmak ve bunun farkında olmak ilişkiye olan bağlılığını arttırıyor. Çünkü yine ben yeterliyim, karşımdakine yetebiliyorum imajı verdiği için erkek için çok önemlidir. Güler yüz ve arzulandığını fark etmek. İstediğim kişiyi kendime nasıl aşık ederim? Nasıl vazgeçilmez olurum? Nasıl daha cazibeli görünürüm? Nasıl yaparım da bana daha çok aşık olur, benden vazgeçemez, kopamaz? Aslında bu gibi soruların net bir cevabı yok. Çünkü bu sorular ve bu soruların altında verilen taktikler çoğu zaman işe yaramaz. Çünkü herkesin unuttuğu bir şey var ki ilişkiler bir oyun değildir. Ve karşımızdaki insanın zekasına hakaret ettiğimiz aslında alt metinde taktikler, onun duygularına karşı uyguladığımız ritüeller çoğu zaman sonuç vermez. Ancak kısa vadede sonuç veriyormuş gibi görünebilir. Gerçekten doyum aldığınız, gerçekten karşılıklı sevildiğiniz, sevip sevildiğiniz bir ilişkide olmak istiyorsanız aslında yapmanız gerekenler çok basit. Sadece kendiniz olmak. Kendiniz olmak nedir? Aslında karşınızdaki kişinin size olan duygularını kısa vadede etkilemek için bir başkasıymış gibi davranmak yerine bütün sevebilme potansiyelinizi göstermek ve bütün duygularınızı olduğunca ortalığa sermektir. Özellikle geçmişinden kurtulmuş olmak da çok önemlidir doyum veren bir ilişkide. Bedeninle barışık olmak, kendine ve karşındakine karşı nazik olmak, özellikle oyunlarla, ritüellerle, taktiklerle uğraşmayacak kadar yetişkin olmuş olmak ilişkide çok önemlidir. Bütün bunları yaptığınız zaman ve kendinizi bu konuda eğittiğiniz zaman zaten güzel bir ilişki yaşayacaksınız.
Bir ilişkiyi ne bitirir? Eğer bir ilişkinin içinde aşağılama, duvar örme, savunma ve eleştirme varsa o ilişki uzun vadede %95 oranında bitecektir. Bitişten ne kastediyorum? Bedenler bir arada bulunabilir, fiziksel olarak ayrılık olmayabilir ama o ilişkinin ruhu mutlaka ölecektir. Bu maddelerin ayrıntılarını öğrenmek için ve panzehirlerini, yani bunların nasıl engelleneceğini öğrenmek için açıklamayı okumayı unutmayın. Bugün ilişkilerle alakalı en çok merak edilenleri konuştuk. Sizin de merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.